Alırsınız ya, alırız ya. O kişinin esiri olabilirsiniz. Yani kimden ne aldığınıza da dikkat edin. Hocam biraz daha anlat bunu. Herkes bana sordu.
Evet, şimdi burada gördüğünüz gibi şimdi bu sitrin taşı.
Evet.
Mesela biz bunları bir de şunu unutmayalım. Maalesef her şeyin sahtesi çıktığı gibi bugün taşlarımız da sahte. Size bir kere daha söylemek istiyorum.
Bu sitrin taşı.
Bu taşlar sitrin taşı. Burada gördüğünüz gibi işte yakut taşımız. Siz
Ay bugün gömleğime ne uydu bu, ne uydu?
evet bugün evet biz size bugün sizin taşınız inci, bir de aquamarin.
Bunları niye vermedin de takayım hocam? Ama inci şu gömleğime bak, bu güzel uyardı.
Evet, bu da sizin yine gördüğünüz gibi kuvars taşımız hanımlar için.
Şimdi bunu ben niye takayım mesela?
Aynısı erkekler için var.
Niye takayım bunu şunu?
Evet, yeşil kalp şakrası, yani kalp şakranız yeşildir bakınız. Yeşil taşlar kalp akciğer bölgenizde sıkıntılarınız varsa mutlaka
Demek Süleyman Hürrem'e ondan verdi o yeşili.
yeşil kalbi.
O Hürrem diyor ya, Süleyman. Süleyman. Evet, Süleyman ondan mı benimki de? Benimki Süleyman.
Tabii öyle demiş mi tartışılır tabii de orası, evet.
Süleyman montürü benimki bak. Süleyman.
Yeşil demek ki kalbiniz için. Mesela tiroidi rahatsız olanlar.
Ben.
Tiroidi rahatsız olanlar, tiroid rengi mavi renktir. Mutlaka turkuaz rengi takmanız lazım.
Ne yapıyor benim şimdi tiroidim varken onu takacağım?
Turkuaz rengi takmanız lazım.
Ne olacak takınca?
Sizin taktığınızda bunun enerjisi mavidir. Mavi sizi renk biliminde buna, yani şimdi bunların hepsi birer bilim. Bakın ben size şöyle renkleri bir anlatayım. Her insanda 7 şakra vardır. Bakın buraya Seda Hanım.
Evet.
Gördüğünüz gibi 7 şakra vardır. Mor başınız, lacivert buranız, tiroidleriniz nedir? Mavidir.
Evet.
Yaratıcı maviyle boyamış buranızı. Hani niye tiroidi olanlara T3 T4'ü yapılıp çok çıkanlara sakinleş, bir deniz kenarında şöyle bir yürü, iyot al derler değil mi?
Derler. Evet.
İşte mavi değil midir deniz kenarı? İşte bakın, yani şimdi bu çok önemli tabii.
Benim iyotum mu eksik? Evet.
Yani iyottur, kalp akciğeriniz yeşile boyamış yaratıcı,
Burası biraz, bu aşağısı biraz daha açık.
mideniz sitrin, sarıdır.
Evet.
Yani sarı, mutfağınızın rengi sarı olsun, istikrarlı olun. Gayet güzel iştahınız açılır, yemek yersiniz. Ama şimdi çok ters, okulların, sınıfların rengi sarı, herkes obez. Şimdi tatilde müdürlerimize, milliyetimize, sayın bakanımıza söyleyelim. Bu bilimseldir. Sınıfların rengi sarı sarı tonları olursa, çocuğun çalışma odası sarı sarı tonları olursa midesi çalışır.
Sakın.
Kantine koşar, obez olur. O kantinde zaten neler satıldığını biliyorsunuz. Bunu yapmayın. Düşüncenin rengi nedir? Mor, lile, lacivert. Çocuklarınızın odası mor, lile, lacivert olmalı beyin enerjileri olması için.
Mesela organlarınız turuncu, cinsel noktalarınız kırmızıdır. Neden aşk odalarının renkleri kırmızıdır? Aa, çok önemli yani. Neden? Cinsel içgüdülere karşı
Seren Serengil'in dekoru da kırmızı. Niye? Çünkü aşk.
evlilik programı. Ama bizim renklerimiz hep mor, lila, lacivert.
Biz mor iyi miyiz yani?
Biz beyinlerini çalıştırıyoruz insanların.
Güzel.
Başka noktalarına hitap etmiyoruz.
Onlar evlendiriyor ya hocam.
İşte ben de evlenirken genç evliyseniz yatak odanız pembe olsun ama 60 yaşında önermiyoruz hocam.
Ben daha küçük olduğum için benim pembe yatak odam daha küçüğüm.
Yani sizin tabii yaşınız 33 hücre yaşınız.
Evet. Allah razı olsun hocam.
Yani bunların hepsi bilimsel bir şey. Taşa güneşi vurdu mu 7 renk çıkıyor, suya vurdu mu 7 renk çıkıyor. Biz taştan ve sudan yaratılmış kişiler olarak bir damla sudan, topraktan yaratılan insanların şifası bu 7 renkle ilişkilidir. İşte bu kristallere güneşi vurduğunuzda, yüzüklerinize vurduğunuzda bu 7 rengin enerjisini de alıyorsunuz. Kalan ömrünüzü kaliteli yaşadığınız gibi bu taşı taktığınızda kötü enerjilerden, neden şimdi savaşa gidiyor Viyana kuşatmasına Süleyman?
Ha şimdi.
Önünde kocaman bir kristal taş.
Senden sonra daha dikkat etmeye başladım.
Evet.
Burada vallahi hocam geçen hafta dedi ya ne alakası var canım dedi. Sultanlar dedi savaşa bile giderken ya da dedi toplantılara katılıp kocaman kocaman kavuklarında işte şu şeylerinde ve yüzüklerinde taşlar.
Toplantılara katılırken kaşıkçı elmasını takarlardı. Kıymetli taşlar.
Şimdi hocamdan sonra daha dikkat ediyorum. Dün baktım Sultan Süleyman'ın da burasında, burasında, parmaklarında hep taşlar.
Kalkanlarında, kılıçlarında.
Niye takıyorlarmış hocam?
Efendim bir enerji karşıdaki diyor ya, o bir tane yabancı misyoner yani geldiğinde padişaha çok kötü şeyler söyleyecektik diyor padişaha.
Bak.
Dışarıya çıktık diyor. Allah Allah, bir baktık maddelere hiçbirini söyleyememişiz. Onun diyor ihtişamından hiçbir şey aklımızda kalmadı. Şimdi düşünün, burada kocaman bir kaşıkçı elması mesela. Şurada şeyler, onu gördüğünden onun verdiği enerjiyle bloke ediliyor hücreler. Bakın bu çok önemli. Kötü enerjileri Ayşe bakıyor, geliyor buraya, geri yolluyor. Bakın burada bir hadis söyleyelim. Kötü söz veya söz iki ucu keskin bıçak gibidir diyor Seda Hanım.
Evet hocam.
Karşıdaki taraf diyor bunu hak etmezse döner sizi biçer. Onun için güzel göreceksiniz. İşte bu taşlar, bu güzel enerjiler sizi bir takım şeylerden dışarıdan gelecek.
Eskiden büyüklerimiz, işte babalarımız, amcalarımız şu senin söylediğin taşları daha çok parmaklarında görürdüm. Şimdi artık pek taşıyan yok.
Efendim hiçbir Osmanlı padişahının daha Efendimiz'den bugüne kadar bütün bu taşların sırları vardır. Ama bize bunları unutturmuşlar.
Evet.
Gelin topraktan yaratılan insanda şifayı yine toprakta aramak lazım. Bunun içinde taşlar, tuzlar, işte bitkiler hep topraktan olan şeylerdir diye söylemek istiyorum. Moraliniz bozuksa evinizde şöyle bir amatiste dokunmanız yeterli.
Bir de taşların içinde en şifalı olduğu söyleniyor. Burada da okuyorum senin kitabında amatist.
Amatist, evet amatist, inanın.
Şu taş.
Bakın yaratıcı buranızı neyle boyamıştı? Mor. Ne diyor bakın? Mor. Moralin bozuksa mora bak diyor. Buyurun işte. Mor. Bakın şimdi bu var ama bunları bize kimse anlatmıyor. İşte mor çok çok önemli.
Alın bu taşları, elinizin altında dursun, doğru.
Bakın bu bir opal, kalsidon. Rengi mavi, ateş taşı diyoruz buna. Tiroidlerin ilacı. Yoğun bir enerji verir. Evinizde bundan olacak. Koyacaksınız.
Öyle.
İşte mavi, topraklayacaksınız. Şu an Türkiye cenneti bakın. Amatist Balıkesir'de, Kütahya'da opal taşımız var. Şu an işte Yahya kardeşimle büyük bir çalışma yapıyoruz inşallah. Bu çok çok önemli. Yani bu madenler işletilse, biz bu taşları nereden alıyoruz Seda Hanım biliyor musun?
Evet.
Yurt dışlarından. Ülkemizin her yeri maden, fakat çıkarılmadığı için bunların hepsi kalıyor.
Bu amatistle ilgili bir şey daha söyleyeyim mi? Bu eski çağlarda sarhoşluğu yok eden taş olarak da bilinirmiş.
Ayıltıyor yani, kafanızda bir problem varsa, kendinizde değilseniz kendinize gelmeniz için yine amatisti kullanabiliyoruz.
Düşünün. Evet.
Yani bunun gibi kainat eczanesinde binlerce metotla sağlıklı yaşamak, kaliteli yaşamak mümkün. Kanserden hepatite, kısırlıktan şeker hastası, tansiyon hastası, bunu bitkilerinizle, taşlarınızla, renklerinizle, integratif tıpla çözmeniz mümkün diye bir kere daha burada insanlığa bunları duyuruyoruz, duyurmaya da devam edeceğiz.
Efendim. Türkiye'nin Lokman Hekimi Profesör Doktor Ahmet Maranki hocama teşekkür ediyorum. Daha konuşacağımız çok şey var. Özellikle bat tarifi vereceğim. Çoluğunuza çocuğunuza çok kolay yapıp yedirebileceğiniz, kendiniz de tüketin ne olur. İçinde bir sürü vitamin de barındıran bat tarifini ama bugün veremiyorum. Hocama da teşekkür ediyorum. Daha çok konuşacak şeyimiz var.
Tuz kaldı, banyo tuzlarımız, banyolarınıza atacağınız şeyler.
Tuz kaldı. Banyo tuzunu da anlatacağım. Reklamlar, ben şimdi geliyorum, bak ne yapacağım. Reklamlar.
Şefir'in sunduğu Sabahın Sedası devam edecek.